Evet, Valorant'ta gelecek olan güncellemeler duyuruldu. Yeni map, yeni set, yeni Battle Pass, ajanlara gelen güncellemeler ve yeni ajan hakkında bilgiler var. Ve bütün hepsini bu videoda size anlatacağım. Dilerseniz çok uzatmadan videoya geçelim. Selam, ben LeonN. Bugün Valorant'ta gelecek tüm güncellemeleri sizlere anlatacağım. Video başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenip görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Öncelikle ajanlara gelecek olan nerflerle başlayalım. Ben bunun hakkında bir TikTok videosu çekmiştim. Fakat 60 saniyeyi biraz aştığı için YouTube Shorts'a atamadım. Önce onu izleyelim. Evet, Valorant'ın yeni güncelleme notları yayınlandı ve büyük değişiklikler var. Selam millet, ben LeonN. Valorant 7.0 yama notları yayınlandı ve gerçekten ajanlarda büyük değişiklikler var. Gelin hızlıca bu değişikliklere bakalım. Breach'in C skill'i artçı sarsıntı yani patlamanın sayısı 3'ten 2'ye düştü ve her patlaması 60 hasardan 80 hasara çıktı ve ulti puanı 8'den 9'a çıktı. Brimstone'un ulti puanı da 7'den 8'e çıktı. Gekko'nun C skill'i pofuduk tarlası yani bombası artık patlamadan önce her saniye 10 hasar verecek. Kankuş'un canı 100'den 80'e azaltıldı ve ultisi olan Zorba'nın görselinde değişiklikler uygulandı. Killjoy ulti puanı 8'den 9'a çıktı. Skye'ın E skill'i olan kılavuz ışık yani Flash'ın azami uçuş süresi 2,5 saniyeden 2 saniyeye düştü. Av peşinde yani kurt yeteneğinin canı 100'den 80'e düşürüldü. Ultisinin ise 150'den 120'ye düştü ve ulti puanı 7'den 8'e çıktı. Sova'nın keşif oku artık 3 kez değil 2 kez tarama yapacak. Viper ulti puanı 8'den 9'a çıktı. Astra çekmesinin etkinleşme süresi 0.6 saniyeden 1.25 saniye çıktı ve çekme süresini ise 2.75 saniyeden 2 saniyeye düştü. Nova darbesi yani sarsması etkinleşme süresi 1.25 saniyeden 1 saniyeye düştü. Ultisi kozmik ayrım yani duvar artık sesleri boğuklaştırmak yerine tamamen engelleyecek. Jett'in E skill'i olan rüzgar gibi yani dash'i artık aktif olduktan 12 saniye sonra değil 7.5 saniye sonra bitecek. Aktifleşme süresi ise 0.75 saniyeden 1 saniyeye çıktı. C skill'i duman bulutu yani smoke süresi 4.5 saniyeden 2.5 saniyeye düştü ve kullandıktan sonraki silah kuşanma süresi biraz arttırıldı. Ve Q skill'inin sayısı 2'den 1'e azaltıldı. Ulti puanı ise 7'den 8'e çıktı. Takip etmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, ajanlara gelecek olan güncellemeler bu şekildeydi. Hemen hızlıca yeni haritamıza bakalım. Dün Valorant Champions'ın finalinde yeni haritamız Sunset tanıtıldı. Ayrıca resmi Valorant kanalından yeni haritanın sinematik tanıtımını izleyebilirsiniz. Açıklamada linki var. Ben direkt size haritanın oyun içi görüntülerini göstereceğim. Haritamız Los Angeles'ta geçiyor ve orta büyüklükte bir harita. Daha çok mid fight'lara geçer gibi gözüküyor. Haritamızda bir tane şalterli kapımız bulunuyor. Aynı Ascent'teki gibi. Açıkçası haritanın görsellerine ve videolarından baktığımda bana nedense biraz dokusuz bir harita gibi geldi grafik açısından. Ayrıca haritamızda hemen hemen her yerden mid tarafına çıkabiliyorsunuz. Haritamızda iki tane site var ve harita nedense bana CS'deki Inferno'yu anımsattı. Ve son olarak da haritanın bence biraz dar olduğunu söylemek lazım. Evet, yeni haritamız bu şekildeydi. Şimdi yeni gelecek olan setimize bakalım. Setimizin adı Imperium. Türkçe'ye Ejder'in buyruğu olarak çevrilmiş. Ekranda görmüş olduğunuz videoları Notod'un videosundan aldım. Dilerseniz açıklamadaki linkten kanalına ulaşabilirsiniz. Notod'un videosunda setin Exclusive yani seçkin seri olduğunu görüyoruz. Bu da silahların fiyatının 2175 VP, bıçağın fiyatının 4350 VP, toplam setin fiyatının ise 8700 VP olabileceğini gösteriyor. Bence bu fiyatı değmez gibi. Yani bir tek bitiriş animasyonu güzel. Setin içerisinde Şerif, Judge, Vandal, operatör ve bıçak var. Skinlerin 4 adet yükseltmesi ve 4 farklı renk seçeneği var. Bu renkler default rengi olan yeşil, obsidian yani siyah, yakut yani kırmızı, İnci yani beyaz renkleri var. Açıkçası ben pek beğenemedim yeni seti. Siz nasıl buldunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, yeni Battle Pass'imize ait görüntüler sızdırıldı. Fakat resmi bir paylaşım yapılmadı. Fakat %99 ihtimalle sızıntılardaki gibi olacaktır. Çünkü giriş ekranında gördüğümüz görselde Deadlock'un elinde tuttuğu Phantom Battle Pass sızıntılarıyla uyuşuyor. Battle Pass'imize olacak olan silahlar da şu şekilde. Özgür Ruh Odin, Özgür Ruh Ghost, Özgür Ruh Marshal, Özgür Ruh Spectre, Devinim Vandal, Devinim Bulldog, Devinim Shorty, Devinim Stinger, Devinim Bıçağı, Panoramik Bucky, Panoramik Classic, Panoramik Guardian. Battle Pass'te olacağı söylenen silahlar bu şekildeydi. Son olarak da yeni ajan hakkında bir açıklama var. Valorant'ın geliştirme ekibinden Anna Dolon yeni ajanın bu yılın sonlarına doğru geleceğini söyledi. Yani büyük ihtimalle 8. kısımla birlikte yeni ajanımızı görmüş oluruz. Aynı zamanda 7. kısım 2. bölümde Breeze Map'i güncellemiş haliyle geri dönüyor ve Fracture ile Pearl haritası da harita havuzundan kaldırılıyor. Güncelleme 30 Ağustos'ta gelecek. 30 Ağustos'tan bir hafta sonra yani 6 Eylül'de de dereceli yeni haritamız gelecek. Bütün bu güncellemeleri nasıl buldunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Benden bu kadar da kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.